Bizi yakıp yıktılar.
İntikamını aldık yetmez.
Bugün Malazgirt filmini izlemeye geldik. Bu filmde atalarımızı ve tarihimizi öğrendik. Mehmet Can Polat'a teşekkür ederiz.
Bu etkinliğe geldik. Bu etkinlik çok güzel. Mehmet Can Bolat'a çok teşekkür ederiz.
Malazgirt bin yetmiş bir filmine geldik. Çok güzel bir filmdi. Mehmet Can Bolat'tı. Haliliye Belediyesi, Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.